Oyun Maceraları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny'nin ikinci videosundayız. Granny'e devam edeceğiz. Önceki bölümde Easy'de kaçabilmiştik çünkü oyunu tam bilmiyordum. Oyunu bilmediğim için de dışarıda dolaşırken birini buldum. Bu herhalde Granny'yi iyi biliyor.
Oyun Maceraları kanalına hoş geldiniz. Evet, ben bu oyunu bayağı iyi biliyorum işte. Hard'la başlayalım o zaman.
Evet, oyunu bildiği için beni hatta kazandırmaya çalışacak. Bakalım hatta kazanabilecek miyim? Onun taktikleri sayesinde bence kazanırım. Hemen gireyim şöyle. Evet, işte başladık. Sen ne dersin? Kitabı alalım mı?
Kitabı al bence, lazım oluyor.
Hemen kitabı takarak başlayayım bence. Granny yoktur.
Bence öyle yapak.
Tamam, şöyle. Hemen hard moda da hiç alışkın değilim. O yüzden korkuyorum.
Granny ne kadar hızlı olduğunu da sen bilmiyorsun da şu an. Ama duvar kırıldı.
Aha geldi. Atlayayım mı hemen?
Atla atla atla.
Tamam, atladım.
Ayağımız kırıldı.
Geliyor, ben aşağıya kaçacağım.
Ama gene de çok hızlı değil ya. İyi.
Evet. Buralarda bir şey var mıdır?
Ben buraya çok gelmiyorum. Kargaya bak bence.
Tamam, bekle. Şurada batarya çıktı.
Bataryanı nereye koyacağım biliyorsundur dersen.
Evet.
Bunu almaya gerek yok çok da. Nereden kaçmak istiyorsun?
Kapıdan mı kaçsak?
O bir tane de arabadan kaçacak.
Tam arabadan kaçalım.
Ama batarya çok bir işimize yaramaz o zaman.
Batarya nerede dursun, belki kapıdan kaçarız.
Neyin eşyası çok çıkarsa ondan kaçacak o zaman.
Tamam. Şuraya bakalım. Buradan bir şey çıkmadı mı?
Çıkmadı galiba. Evet, buradan çok bir şey çıkmadı ya.
Buradan bir şey çıkmadı olabiliyor muydu ya?
Mutfağı falan ara bence.
Bebekle bir bahçeye gidelim.
Bahçedeyiz. Ne oldu?
Sıkıştı mı? Hah.
Heh. Kuşu götürek bence.
Tamam, götürelim ama dur. Kapıdan kaçacak mıyız?
Ya bilmiyorum.
Birazdan karar veririz ona.
Allah ya, sesi verdik.
Yer sesime.
Ne oldu ya? Granny vurmadı.
Ara sahne bug'a girdi galiba. Tam granny vururken eşyayı ata bastım. Böyle garip bir bug gibi bir şey oldu. Kalkeyi buldum oradan. Şuraya ses yapayım.
Ses yok. Kanalizasyondan kaçar bence.
Kanalizasyon ben bilmiyorum ya. Ben oynarken yoktu eskiden kanalizasyon da.
Tamam o zaman ben sana eşyalarını göstereyim. Emre bu arada bayağı iyi.
İyi, o zaman kanalizasyondan kaçarız.
Yani diğer şeylerden kaçma.
Tamam, o zaman bu eşya falan hiçbir işimize yaramaz.
Evet.
Şu bir açalım.
Bir de bazen yer sesleri verebiliyorum. Böyle garip bir ses çıkıyor, o zaman o yer sesi sayılıyor.
Tamam.
Bir işe yaramaz.
O zaman diğer en üst kata gidiyorum.
Evet öyle git. Hemen şimdi tahtaları kır.
Şöyle açayım mı?
Aç aç bazen. Bazen lazım olur. Oraya gidersin saklanırsın.
Karşıya geçireyim şunu.
Granny gelecek.
Oo, çok kötü burada.
Bir de hemen şuradaki kamerayı kırmak var. Şu hani. Şöyle.
Şuradaki.
Ha o. Onu kır.
Tamam bekle. Et varmış burada da.
Onu örümceği yediriyorsun. Önceki bölümde sen orada bir bug yapmışsın.
Bug mı yapmıştım?
Hı. O her zaman olan bir bug. Sadece sana denk gelen değil.
Granny geldi, fake atmam lazım.
Şuradaki yere girip gitsek mi? Tamam oraya da git.
Neyse neyse. Buradan gideriz. Zil sesi neden geliyor?
Zil sesini bir şuradaki böyle ipli yerler var ya, oraya çarpın. Oralardan geçince yani.
Hayır dur bir.
Ne oluyor lan?
Neyse dur.
Bir zil sesi bug'a girdi. Granny de gitmiyor ya. Bizi kovaladığı için galiba.
Evet.
Ya tamam düzeldi ya.
Şuralara bakalım.
Çok bir şey olmaz yani.
Zil sesi videoya gelmiyor olabilir ama arkadaşlar. Bu arada kanalımız kötü durumda, o yüzden ne yapsınlar sence?
Evet. Aşağıdan kanala abone olabilirler. Ve like atın.
Çok garip bir şey oldu. Gördün.
Evet. Ne oldu orada?
O zaman artık şu benim bilmediğim yeni kanalizasyona tekrardan bir gidelim.
Hemen kanalizasyona git bence.
Önceki bölümde gitmiştik ama.
Hiçbir şey anlamamıştım.
Tamam.
Aa, bu silah anahtarı. Şey veriyor sana.
Ya bu ayağım kırılmadı oradan atladığımda.
Bana da bazen oluyor.
Aha bir. Bir tamam, açarız onu. Şu şurada dursun.
At onu at.
Önce burada. Şeye gideyim mi, sayının olduğu yere?
Hı, hemen oraya git. Belki bazen orada duruyor mu? Bu sefer durmadı.
Tamam.
Hemen bir diye aç.
Açıyorum bir yere.
Bir de bize silah da lazım.
Aha tamam, güzel oldu bence.
İçimizde var bu sayı gidiyor ama önce. Bug yapma.
Tamam.
Allah. Yakalanma.
Nasıl ama ya? Yakalanmamıştım.
Yine bizi yedi. Ağzı da çok büyük ya.
Burada herhalde başka eşya yok, sadece bu varmış.
Tamam gidelim bence.
Tamam.
O zaman en üst kattaki örümceğin yanına gidelim. Hatta silahı alalım da Granny bizi bir daha öldüremesin. Bak.
Hangisini alacaksın?
Şuradakine.
Alma.
Dur. Kalkeyi alayım. Şuradaki şeyi yapayım mı?
Yap yap ölsün.
Arabaya mı saklanmam lazım?
Ya. Arabaya saklan önce.
Şurada bir yerde oluyordu sanki, bir tane videoda gördüm.
Tam öyle yap.
Görmez değil mi burada?
Yanıyor yanıyor, ben de biliyorum.
Tamam.
Hemen kapat. Bunu da aç.
Şunu götürüyorum o zaman.
Götür. Bununla tornavidayı düşür hemen.
Tamam.
Sorun değil.
Hı.
Zaten Granny'yi öldürdük.
Tamam, hemen benzin varmış.
Bu bir şey olmaz.
Daha orada mı kaldı? Tamam.
Ha, tam düştü işte.
Kanalizasyonla ilgili parçalar falan çıkmadı yeni gelen.
Ben de bilmiyorum ki.
Bu çıktı ya. Bunu yapabiliyoruz. Yapalım mı?
Yapak.
Tamam.
Direkt gogulleri toplarız buraya.
Az önce romotayı da açtım bu arada.
Hemen anahtarı koy. Yani aç.
Tamam. Hatta Granny gelsin. Dart'ı buraya getirmiştim.
Hemen vuralım onu.
30 saniye de çok az ama ya. İmkansız bence bu oyun.
Güzel.
Şunu alamadım diye 50 saniye falan kaybettik. Şuradan atlayalım. Az önce videoda değilken öldük.
Biz de arabayla yazıyor.
Çok kötü oldu ya. O duvarını da kırdı galiba Granny. Bir deneme daha mı yapsak?
Yapak istersen.
Normal mi olsun hard mı? Hard ya yine.
Tamam at.
Birazcık alıştım zaten. Bence bir sefer kaçarız.
Evet.
O zaman iyi bir başlangıç yapalım hemen.
Tamam.
İlk bir şuraları kontrol edeyim. Alıştım ya bence bu sefer. Ne dersin?
Bence de. Yer sesi verdik, kaç.
Geldi. Nereden geliyor? Tamam. Atlayacağım.
Tamam ben atla hemen.
Bak.
Silah attı. Silah anahtarını bulman iyi oldu.
Bak burada neler varmış. Bunu da mı kullanacağız aşağıda?
Evet.
Tamam. Şurada yine bir yapayım Granny'e.
Öldür Granny.
Tamam.
Zaten hemen geldi.
Tam kanalizasyonun bir parçasını bulduk zaten.
Şu an altta kaçmak zormuş yani. Ekstremde nasıl kaçacağız? İlerideki videolarda ekstremde kaçabiliriz arkadaşlar. Kaçmamızı istiyorsanız bu videoya like'ları atın. Yorumlarda yazın başka bir isteğiniz varsa.
Böyle şeyler işte.
Neyse hemen dart aldık en azından. Yine dartla yapılan şeyleri yapayım. Tornavidayı falan düşüreyim. Şuradan attım. Şu dartı alayım, diğer yere de sıkayım neyse.
Evet. Hemen oraya sık. Sonra granny uyanır dersin.
Evet, granny gelsin, hatta Granny'e de hemen atayım. Hızlı olmam lazım ama. Hammer varmış zaten.
Yiyeyim o zaman.
Granny gelsin. Geliyor mu?
Bilmem. Saymadım ki.
Aa, eti düşürdü. Eti düşürdüyse gelmiyor. Bu arada bir numaraymış. Şuraya gelsin. Gel koçum, korkma. Ay, eti düşürmemiş.
Ha. Hainmiş.
Yanlış bir yerden duydum herhalde o sesi.
Bana kanalizasyon çıkması lazım.
Ne çıkmış? Et.
Şu anlık lazım değil. Granny gene doğmuş.
Ama bu çok zor, imkansız gibi bir şey. Granny her zaman yanında doğarsa ben yapamam ki. Şu
Hemen onu vur.
vurmam çok kötü yapıyor oyunu. Bir daha vurmasak mı? Çünkü 30 saniye bayıldığı için şey oluyor hemen.
Bu da lazım değil.
Hemen doğduğu için hiçbir işe yaramıyor ya. Hatta daha kötü oluyor, yanımda doğuyor. Neyse artık yapacak bir şey yok. O da oyunun zor yanı.
Hemen kullansana.
Hemen bunu.
Üst kata.
Evet, hemen oraya götüreyim.
Ama uyanır ki ya.
Evet, kesin dibimde uyanacak eminim ya. Şuradan gidelim bakalım uyanacak.
Bir de yeniden başlamıştık ya. Falan yerde kitabı koymadık ya öyle.
Evet, kitabı koyarız. Şurayı kırıyorum hemen. Şimdi doğacak. Hemen karşıya geçeyim. Ne çıkmış burada?
Gel gel içeri.
Şu bastonumu alayım. Bu da lazım mıydı? Bu eşya mı veriyordu yoksa kaçmak için miydi?
Lazım mı? İşte senin kaçacağın yer için uygun. Kanalizasyona uygun bir parça. O gelir birazdan.
Tamam. O gelsin, ben de atlayayım.
Geldi herhalde.
Hemen kitabı koy.
Kaçmamız az kaldı galiba.
Bir eşya kaldı.
O da şey miydi ya, sanki bir tane paslı bir anahtar vardı.
Hı hı.
Granny doğmuştur. Hemen bir aşağı ineyim oradan. Alayım oradaki şeyi bunu.
Daha klasik onu.
Mermisi niye bu kadar uzakta ya? Tamam gelsin de. Ses yapayım.
Bul onu sen.
Uzakta mıdır? Doğmadı mı ya acaba? Heh.
Gel gel.
Mutfağa falan baktık mı biz?
Bakmadık ya.
Bakalım şöyle ha.
Kuş yemi çok lazım.
Kuşta yok diye bir şey. Bu da mı kanalizasyona lazım şu?
Hı hı. O değil.
Yani kaçmak için mi?
Yani bir tane paslı anahtar dediğin gibi.
Heh.
Onu niye öyle attın?
Dursun ya, onu götürmeyeceğim ya. Bence kanalizasyondan çıkmaz. Et nasıl geldi buraya? Bir fikrin var mı?
Ben de anlamadım ki. Ben de hiç gelmiyor.
Galiba kanalizasyona gitmek zorundayız. Eşya kalmadı buralarda.
Ama bence yani ben şöyle biliyorum yani kanalizasyondan kanalizasyon parçası çıkmıyor diye biliyorum.
Evet ama bakmadığımız yer kalmadı.
Aa, örümcekte mi yoksa? Buradaki örümcek.
Onun parçası muhtemelen kanalizasyonda.
O zaman kanalizasyona gideceğiz.
Tamam. Dur bir ilk önce kalkaya mi baksak?
Tamam bakalım. Bak. Oo.
Ama Granny sen de hızlandın ha. Çok hızlı dolmaya başladı. Değil mi arkadaşlar?
Evet ya. Karpuz çıktı.
Karpuzdan çıkabilme ihtimali var mıdır?
Vardı diye hatırlıyorum. Granny'i bir bayıltalım.
Şunu da yukarıya götürmemiz lazım.
Hemen götür bence şimdi, öldür. Götür.
Hatta şey yapalım bence. Şuradan atabilir miyim? Atarız bence.
Hı, olmuyor.
Olmaz mı ya? Oradan alırız.
Tamam alırız ya. Karpuzu hemen götür.
Hemen götürüyorum. Şu kısa yolu kullanalım.
Kullan. Tamam.
Granny neden 30 saniye bayıldı? Her şey.
Hadi ya.
Hatta evet. Şunu açalım. Ah be.
Sparkle tam o zaman kanalizasyona.
Sayıyı bulmuş muyduk?
Sayı 1'di. 1.
Böyle tamam atlıyoruz o zaman. Şunu götüreyim mi?
Götür ya.
Ha, atayım mı?
Yok yok götür, belki bir şey çıkar.
Tamam.
Bunları hemen aşağı tak. Ben doğmuştur.
İlk şunu takayım.
Bunu tak. Bunu tak atla bence.
Şunu da atayım.
At onu. Ben doğdu da. Sopa sıkıştı.
Şurada dursun mu sopa?
Bence de.
İlk kez geldik herhalde kanalizasyona bu tur.
Sopa sen dur. Ya da burada dursun değil mi sopa?
Hı hı, burada olsun.
Bu da elimde durmuşken götüreyim bunu.
Hı hı.
Bir de değil mi? Emin misin?
Bir ya.
Tamam. Tamam şuradan bir açalım ya bunu. Bu nerenin de şimdi? Şunun.
Şuradaki zincir olan.
Evet.
Burada işte o dediğin anahtar.
Tamam.
Gitti değil mi?
Gitme işte ya. Yine burada bizi yemesin örümcek. Her türlü şu örümceğe her türlü yakalanıyorum ya. Umarım patlamayız. Yes.
Safe key.
Buradan çıkabiliyordur herhalde.
Çıkabiliyor ya hatırlıyorum ben de.
Hemen bir gidelim o zaman buradan. Şurada dolaplar oluyor. Şu girilen yerlerde. Oralarda çıkar mı?
Oralarda çıkıyor da. Bakak mı? Bak bence.
Tamam o zaman bekle. Şunu atayım şuraya.
Anahtar sıkıştı.
Tam öyle dursun. Bakayım hemen. Nerede bu?
Oo.
Nasıl ama ya? Ben içerideydim. Ha, oyunun sıkıntısı bence.
Neyse. Sonunda geldik ama gene ölmeyiz değil mi?
Şuraya tıklıyordu bu.
Evet.
Aa, bu da bu çıktı.
Lazım değil.
Nerede bu ya?
Buradan çıkar mı?
Çıkmadı be. Şuraya bir bakayım. Ondan sonra da o döndürdüğüm şey neye yaradı?
Şeyi açıyor. Ama gelmişti ki.
Gelmemiş.
Şuraya açıyor. Dön hemen. Heh, burası açılıyor.
Bura. Bura açık değil miydi?
Yok değil de. Heh, tam lazım lazım.
Aa. Bence bunda.
Bence de.
Yine ben bug yapmak istiyorum ya.
Tam yap ya. Sonra öleceğiz kesin. Kaybedeceğiz. Bunu götürmeye şimdilik gerek yok bence.
Tamam.
Sıkıştık.
Granny'i şurada bayıltalım.
Ha sen bug'ı hatırlıyorsun değil mi? Şey yapıyorduk.
Evet.
Örümcek geliyorken eğiliyorduk.
Evet hatırlıyorum.
Önceki videomda yanlışlıkla şey yapmıştım. Galiba öyle olunca örümcek ölüyor mu ne oluyor anlamadım. Hemen tak oraya onu.
Yine eğileyim.
Tamam.
Bir şey olmaz değil mi?
Ölmezsin ölmez.
Heh tamam. Burada mı? Aa, bu çıktı buradan da.
Yo. Bundan çıkmıyor ki.
Bundan ne çıkacak? Şurada ne var? İğrenç.
Direnç lazım değil.
Şunu aşağı atayım çünkü en doğru. Nereden gördü beni?
Nasıl gördü ya?
Nasıl oldu ya?
Yine öldük.
Oyundaki bulmadığım eşya yok ama öldük. O anahtar çıkmadı. Çıkmadı da çıkmadı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu Granny oyunu düşündüğümden daha zormuş. Granny'yi bilen adam tuttum yine de olmadı ya. Çok zor oyun ya. Neyse artık belki bir dahaki bölüm yaparız. O zaman sen de görüşürüzden önce.
Görüşürüz.